Burası Kapadokya'nın altında yüzyıllardır saklanan gizemli bir şehir Derinkuyu. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir Anadolu kasabası. Ama yerin metrelerce altında kat kat derinlere inen, labirent gibi oyulmuş bir başka dünya var. Tüneller, odalar, erzak depoları, su kuyuları, gizli geçitler. Sanki insanlar sadece hayatta kalmak için değil, bir sırrı korumak için de yaşamış burada. İnançlarını, umutlarını ve sevdiklerini karanlığa rağmen ayakta tutmuşlar. Her kat daha derine indikçe sanki zaman yavaşlıyor. Karanlık arttıkça insanın iç sesi de çokça konuşmaya başlıyor. Bizim içimizde de böyle katman katman derin kuyular yok mu? Üstü neşeyle, meşguliyetle, koşuşturmacayla dolu. Ama alt katlarda kimseye gösteremediğimiz, belki kendimizin bile bakamadığı o duygular, o korkular, o anılar yok mu? Bazen bir söz, bir kayıp, bir yalnızlık o kuyunun kapağını aralıyor ve biz derin kuyudaki gibi bir yolculuğa çıkıyoruz. Kendimize doğru, sessiz ama dönüştürücü bir iniş. Ama mucize tam da burada başlıyor. Tıpkı derin kuyunun alt katlarında bir nefes boşluğu, bir ışık aralığı, bir yaşam alanı olduğu gibi. Bizim içimizde de karanlık sandığımız yerde ışık taşıyan bir merkez var. O merkez unuttuğumuz gücümüz, o merkez yaralarımıza rağmen sevmeye devam eden kalbimiz. O merkez karanlıkta yön bulmaya çalışan ama hiçbir zaman umudunu kaybetmeyen içsel rehberimiz. Bugün seni bu yolculuğa davet ediyorum. Belki her şey dışarıdan sessiz görünüyor ama içten içe bir keşif başlıyor. Derinkuyu gibi, korkmadan yavaş yavaş ama kararlılıkla. Çünkü ne kadar derine inersen o kadar ışığa yakınsın. Ve şimdi derin bir nefes al. Çünkü sen sadece geçmişinin değil, ışıkla yazacağın geleceğinin de taşıyıcısısın. Işıkla kal.